Merhaba arkadaşlar. Oğuzhan size Beşköprü'yü anlatacağım. Bizans İmparatoru Justinian, Sakarya Nehri üzerinde 553'te yapımına başlattığı köprü 561'de tamamlanır. Köprü 5 kez yıkılıp yeniden yapıldığı için Beşköprü diye anılmaktadır. Şimdi sözü Abdülkerim arkadaşıma devrediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim Bayram. Yıkılan köprülerin ayaklarının izleri günümüzde rastlanabiliyor. 8 kemer üzerinde 429 metre uzunluğa sahip bugünkü köprünün birinci gözü demir yoluna hizmet veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi sözü Burak arkadaşımıza veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak Asar. Bu köprü Adapazarı merkezinin hemen yakınındadır. Bizans döneminin en ünlü mimari anıtlarından bir tanesidir. Eskiden Sakarya Irmağı bu köprünün ayaklarının arasından geçerdi.
Şimdi sözü Abdülbaki arkadaşıma devrediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Adım Abdülbaki Çavuşoğlu. Yatağı değişince Eskirmak yatağı, tarla, demiryolu ve konut alanı olmuştur. Yapıldığı dönem altından geçen akarsu kurumuş ve köprü üzerinde kalmıştır. Şimdi sözü Enis arkadaşıma devrediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin Enis Kısato. Kesme taştan yapılan köprü 375 metre uzunluğundadır. 12 kemer bulunmaktadır. Kemer açıklıkları 6,5 metredir. Yalnızca en büyük orta kemerin uzunluğu 23 metredir. Şimdi Beşköprü'yü biraz gezelim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Var ya amına koyayım. Çektin mi?
Ha, durdu da.
Baksana şuradan.
Oğlum öyle devam edecek.
Ya ne devam edeceksen bitir orada.